Outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size anne ve babamın bana yılbaşı hediyelerini göstereceğim. O zaman hemen aslında bana bu hediyeleri yılbaşı akşamı vereceklerdi fakat ben çok ısrar ettim verin verin diye. Onlar da en sonunda <laughs> pes ettiler. Pes ettirdim ve size bunları <laughs> göstereceğim. O zaman başlayalım. Evet, ilk olarak şuradan başlayacağım. Evet, böyle bir balıkçı şapka ve kürklü beyaz. Aslında beyaz değil, krem ama kamerada öyle gözüküyor. Addax'tan aldım. Evet, ondan sonra böyle bir kolonya limonlu. Böyle sıkıyorsunuz şu şekilde. Evet, devam ediyorum. Şimdi iki tane böyle bir çorap. Bu çok tatlı, böyle köpek var. Ve böyle geyikli bir çorap. Evet, ondan sonra böyle bir kılıf. Telefon kılıfı. Şimdi bu yer cüzdan. Böyle içine bozuk paraları falan koyabilirsiniz. Bu da boynunuza asmak için. Yani örneğin dışarı çıkarken böyle takabilirsiniz bunu kaybolmaması için telefonunuzun. Tabii şuradaki ipi çıkıyor. Buradan böyle çıkıyor şöyle. Ondan sonra bunu cüzdanın içine koyabilirsiniz. Evet. Buna geçiyorum şimdi. Evet, bunda 450 tane küçük küçük sticker var arkadaşlar. Hepsini göstereceğim şimdi size. Evet, böyle. Evet arkadaşlar, bundan sonra böyle bir oje. Arkadaşlar bunu Trendyol'dan sipariş etmişler. Bu şekilde maske. Etza markalı ve Melt Blonde filtreli. İşte o filtre koruyormuş. Yani şöyle içinde birkaç tane paket oluyor. 5, 6, 10 tane galiba.
Ve işte şimdi size içindekileri göstereceğim. Evet, şimdi buna geçiyorum. Annem bunu Pinterest'ten fotoğraflarını, şuradaki fotoğraflardan bulup Ozalitçi'de sticker yaptırmış. Yani bunlar normal kağıtlar değil. İstediğiniz gibi kesiyorsunuz. Sonra yapıştırıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.